Evet sevgili öğrencilerim, matematik severler. Test Okulu'nun Meltem serisi e, denemesinin geometri çözümlerini yapıyoruz. Başlayalım. Aşağıda verilen A B C dik üçgenin B C kenarına dik olarak çizilmiş kırmızı bir doğru, K L doğrusu. A C ve B C kenarlarını sırasıyla K ve L noktalarında kesiyor. Kırmızı doğru altı birim sağ, altı birim sağa kaydırdığımızda M N noktalarında kesiyor üçgeni. Buna göre K L M N toplamı kaçtır diyor. L C on iki ise buraya ne kaldı? altı. Benzerlikten bire iki oranımız var. A'ya iki A. K L ve A B doğrularında temel benzerlik yaparsak on iki bölü yirmi eşit iki A bölü on. Buradan sadeleştik iki. dört A on ikiden A üç. iki A ne yaptı? altı, üç, topladık dokuz.